I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel.
Düşmeyin aman. Şimdi gece çekimi dediğimiz çekim arkadaşlar, güneş ufuk çizgisinden kaybolduğu andan itibaren kırk beş dakikalık sürede çekilen fotoğraflar. Niye kırk beş dakika? Gökyüzü hala parlament mavisi, hala bir saçılma var. Eğer gökyüzü karanlık olursa, yani zifiri karanlık olursa, karşıdaki şu an bizim gördüğümüz Topkapı Sarayı var mesela. O Topkapı Sarayı da karanlık olmuş olacak. İki karanlık iç içe geçtiği için belirginliğini yitirmiş olacak. Sadece ve sadece Kız Kulesi'ni görürüz. Bir de şehrin nokta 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 ışıklarını görmüş oluruz. Ama şu an silüet bir şekilde karşıdaki e, Topkapı Sarayı'nı görebiliyoruz. Bir e, diğer unsur da arkadaşlar, hava tam kararmadığı için, hala gökyüzünde saçılma olduğu için asamızı daha düşük yapabiliriz. Yani asanızı bin altı yüze üç bin iki yüze çıkarmadan dört yüzle sekiz yüzle daha kurtarabilecek fotoğraflar çekebilirsiniz. Doğal olarak bu şekilde çektiğiniz için de fotoğraflarınızın baskı kalitesi daha iyi olmuş olur. Tamam. Birincisi yani bu kırk beş dakikalık sürede çekmek. Ama hava şartlarına bağlı olarak mesela hava kapalı olsaydı bu kırk beş dakika değil de on beş dakika sürerdi. Kışın mesela yine hava kapalı olsaydı kırk beş dakika değil on beş dakika bile değil beş dakikada tamamıyla hani kararmış olacaktı. Yani o süreleri e, kolaçan etmek, o sürelere bakmak gerekiyor. Tabii sadece gün batımında değil, güneş doğmadan önce. Yani sabah güneş ufuk çizgisinden doğmadan önceki kırk beş dakikalık sürede de yine çekilebilir gece fotoğrafı. O zaman gökyüzü daha bir aydınlanmış oluyor, parlament mavisi oluyor. Kulesinin üzerinde o ışığın en fazla olduğu yere netliğimizi yapacağız. Kız Kulesi'ni netlemek istiyoruz. Orayı netleyeceğiz ve pozometremizi de oraya göre ayarlayacağız. Yoksa tamam manzaramız güzel çıkacak ama Kız Kulesi patlar. Çünkü Kız Kulesi'ne göre ışık ölçümü almıyorsak, hayır tamam manzara güzel çıkıyor ama Kız Kulesi patlar. Kız Kulesi'ne göre ışık ölçümü alırsak o zaman daha iyi fotoğraflarımız olacak. Çünkü Kız Kulesi'ni patlatmamış olacağız. Tele objektifi olanlar varsa mesela daha e, sade bir fotoğraf çekebilirler tele objektiflerini takarak. Daha yakına girerek önce zoom yapsınlar. Zoom yaparak manuel olarak pozlamalarını ayarlayabilirler veya enstantane öncelikli modda pozlamalarını ayarlayabilirler. Sonra objektiflerini geriye doğru çekip pozlamalarını kilitleyerek tabii. Pozlamalarını kilitledikten sonra objektiflerini geriye doğru çekip kadrajlarını belirleyerek fotoğraf çekebilirler. Şimdi tripodu olanlar tripoda takarlarsa makinelerini, ışık süresi, yani ışık daha azaldığı için süremiz uzamış olacak, enstantane süremiz. E, tripoda takarsanız makinenizi denklenşöre bastığınızda makinenizi titretmiş oluyorsunuz. Makinenizi sallamış oluyorsunuz. Bu da elde ettiğiniz fotoğrafların flu çıkmasını sağlar. Onun için makinenizi geri sayımlı çekim, on saniye geri sayımlı çekim moduna alırsanız denklenşöre bastıktan sonra hem makinenizin o sallantısı gitmiş olur o on saniye içerisinde. Böylelikle daha net bir fotoğraf elde edersiniz.
Eğer e, uzaktan kumandanız, harici bir uzaktan kumandanız varsa ya da kablosuz ya da kablolu fark etmez. O zaman da o on saniyeyi de beklemenize gerek kalmaz. Denkten şöyle bastığınızda kablosuz bir şekilde fotoğraf çekmiş olursunuz. Makinenizi titretmeden daha net fotoğraflar elde etmiş olursunuz.